Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Kasım ayı balık burcu kahve falı videosu çekeceğiz. Bu videomuzda bakalım Kasım ayı adına ne gibi yorumlar yapacağız balık burçlarına. Kanalıma abone olup beğen, beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiğinde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Ee, özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Instagram hesabımın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oraya tıklayarak bana D M'den ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım balık burçları sıkıntılarını attılar arkadaşlar. Ee, evet, sıkıntılar gidiyor. Kasım ayı başında üstelik tam da kulübün önüne denk gelmiş. Bir sümüklü böcek var. Gizli bir şey ortaya çıkacak. Ee, sizle alakalı değil, birileriyle alakalı gizli bir şeyler ortaya çıkacak. Duyacaksınız arkadaşlar. E, hatta buna kızacaksınız. Ee, bir tane böyle ejderha kuyruğu gibi kuyruğu var biri. Bir insan bu. Kuyruğu var ama çok kötü niyetli bir insan. Onunla alakalı bir şeyler duyacaksınız. Bunu siz çok iyi niyetli, çok güzel, çok temiz, çok saf bir insan olarak görüyor olabilirsiniz. Ama bu insanın bazı e, art niyetli e, davranışları ya da e, kötü niyetli olduğunu anlayacağınız bazı gelişmeler olacak. Bunlar çıkacak ortaya ve siz bayağı bir şaşıracaksınız, onu söyleyeyim. Kasım başında bir söylenme içerisinde olacaksınız. Bayağı bir söylenmeniz var. Bayağı bayağı bir söyleniyorsunuz ama. Bir yola gideceksiniz. E, iki kişi bir yola gidiyorsunuz. E, sonrasında iki kişi bir daha bir yola gidiyorsunuz. Yine aynı kişi olabilir. E, yalnız bu yolda e, biri var. Sizi biri görecek. Bu sizin tanımadığınız bir insan da olabilir. Hiç böyle görmediğiniz, hatta farkına bile varmadığınız bir insan da olabilir. Nazarı değecek size, dikkatli olun. Bakın şurası, şu kısım nazar. Ee, ve orada biri var. Size bakıyor, sizi görmüyorsunuz. İkiniz orada duruyorsunuz ama size yoğunluklu bir şekilde e, nazar enerjisi yansıtıyor bu kişi. E, iki kere gideceksiniz bu kişiyle yola ve o kişi iki kere de büyük ihtimalle görecek sizi. Ve iki kere de nazarı değecek. Bir yere giderseniz iki bir arkadaşınıza ya da aileden biriyle muhakkak ki koruyucu bir şey takın üzerinize ya da bolca dua okuyun döndükten sonra ya da gittiğiniz zamanda, bulunduğunuz zamanda dönerken de duaları eksik etmeyin arkadaşlar. Ee, burada yine bir balık var. Balık için de gidebilirsiniz işe. Arasının iki, iki yolun arasında çıkmış. Yani işe diyorum ya, yola. Pardon, çok özür dilerim.
Bu yollara. Yollar açık, yollarda sorun yok. Yalnızca orada bulunan bir kişiden kaynaklı. Belki hiç görmediğiniz, görmeyeceğiniz bir insan da olabilir. Sizi gören bir insan. Bu ondan kaynaklı problem, yani nazar enerjisi olabilir. Bir yolunuz daha var. Yollarınız açık arkadaşlar. Kasım ayında bir şey yapmak istiyorsanız, bir yerlere gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz ve başlayabilirsiniz yapmak istediğiniz şey. Yollarınız açık. Bir hayaliniz var. Çok belirgin çıkmış. Çok çok belirgin çıkmış. Hatta hayalin bir kenarında böyle kurdale gibi bir şey var. Ee, bu da hani olacak demek. Sevineceğiniz, mutlu olacağınız anlamına geliyor. Bir hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz Kasım ayında. Bir şey bekliyorsunuz. Beklediğiniz bir şey var. Bu hayalle de alakalı olabilir. Çünkü hemen hayalin yanında çıkmış. Çok belirgin ama bu kadar belirgin olması olacak. Yani çok kısa bir sürede olacak anlamına geliyor. Bu kadar baskın bir şekilde belirgin olması. Ee, bekliyorsunuz ve hemen göz aydınlığı da arkanızda. Ee, bu da beklediğiniz şey gerçekleşecek demek. Havada duran bir şey var. Havada kalmış bir mevzu ya da bir iş girişimi, iş başlangıcı ya da bir şey olabilir arkadaşlar ama işle alakalı. Havada kalmış bir mevzu tekrardan gündeme gelecek Kasım sonunda. Ee, böyle bir yerde duruyorsunuz. Bu yine Kasım başı, burayı görmemişim ben. Hemen diğer tarafa odaklanmışım kötü niyetliye. Kasım başı arkadaşlar bu. Duruyorsunuz bir yerde ama önünüz apaçık, onu söyleyeyim size. Bir şey düşünüyorsunuz, adım atmayı düşünüyorsunuz ama böyle uçurumdan aşağı düşer miyim, imkansız bir şey mi olur ya da başaramaz mıyım gibi düşünceniz varsa bu yok arkadaşlar. Yani o düşünce gerçekleşmiyor, ben onu söyleyeyim size. Şimdi tabağa geçelim. Yani çok güzel çıktı. Yollarınız açık, adımlarınızı atabilirsiniz, başlangıçlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten sıkıntıyı komple attınız dışarı. Ama çok fazla söylenme var. Dedikodu çok fazla. Bir şeye kızacaksınız. Kasım ayında sürekli bir şeye böyle. Ama hani olumsuz ya da sıkıntılı bir durum gözükmüyor. Bir söylenme, bir kızma. Böyle kendi kendinize de söylenebilirsiniz. Yalnız hane dışında da dedikodu var. Bir de hane dışında bir geyik var. Bir şans. Size bir şans, bir fırsat gelecek. Ee, yalnız insanlar niye bu kadar çok konuşuyor? Bu e, hani elinize geçecek fırsattan kaynaklı da çok fazla konuşacak olabilirler. Bir çatı mevzusu var. Evle alakalı bir gelişme, e, bir adım atma gibi bir şey olursa biraz sıkıntılı yalnız. O yüzden e, onun için Kasım ayında çok fazla böyle e, üzerine gitmeyin ya da olmaz bir şey evle alakalı oldurmaya çalışmayın. Biraz sabredin diyebilirim. Çünkü o da size biraz sıkıntı yaratacak gibi gözüküyor. Haberler var. Haber geliyor. Uzun boylu bir insanın gelmesi var. Hem kuşu geliyor, haberi geliyor yani, hem de kendi geliyor. Bir tane daha uzun boylu bir insan var. Ee, bir erkek, ismin içinde F harfi ve L harfi olabilir. Geliyor hane içine. Bir de yılan var arkadaşlar. Çok net çıkmış.
Anahtar çıkmış yılanın yanında. Yılanlık yapacak biri evle alakalı, hane içinden biri yılanlık yapabilir. Evle alakalı bir şeyle alakalı dikkat edin. Kötü niyeti yani. Çok net çıkmış yılan. Ha, istediği şeyde muvaffak olamayabilir. İstediğini elde edemeyebilir ama bir sorun, bir problem yaşatabilir size. Temiz çıkmış çünkü hani sıkıntı kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yapamayacak gibi ya da sizi bir şekilde ikna etmeye çalışacak, ne yapacak? Öyle bir şey de olabilir ama güzel çıkmış genelde. Yalnız sabredin ve yılana dikkat. Ee, o da yani çok büyük bir sorun çıkartmayacak gibi. Bir de T harfi çıkmış. İsmin içinde T harfi olan haneden biri. Olumlu bir şey var, güzel bir şey var. Bir soru işareti var kafanızda. Kafanızı kurcalayan bir soru işareti var. Onun cevabını alacaksınız arkadaşlar. Ee, yine bir L harfi var. Hane dışı, hane içi tam ortada çıkmış. Ee, bir L harfi haber gelecek bu kişiden hane içine. Kendinizi bir koruma altına almışsınız arkadaşlar. Bu bayağı iyi bir koruma olmuş. Hatta bu laflara karşı yapılan bir koruma da olabilir. Çünkü o taraf çok daha koyu çıkmış. Her ne koruma yaptıysanız bu mesafede koymuş olabilirsiniz. Görüşmeye de olabilirsiniz. Ya da başka bir şekilde hani doğa olarak da bir koruma yapmış olabilirsiniz. Her ne yaptıysanız çok güzel olmuş. Bayağı o gelen lafların olduğu tarafı duvar gibi, bayağı kalın bir duvar gibi önünü kapamış arkadaşlar. Her ne yapıyorsanız devam edin derim. Çok iyi. Şimdi dilek tutun arkadaşlar. Odaklanın. Dilek tutun. Her ne tuttuysanız çok gönülden ve temiz tutmuşsunuz diyebilirim. Çünkü tertemiz bir damla oluştu ve tertemiz bir damla aktı gitti. Dileğiniz çok çabuk olacak arkadaşlar ve hiçbir sorun yaşamadan gerçekleşecek diyebilirim. Her ne geçirdiyseniz aklınızdan. Umarım inşallah burada çıktığı gibi de gerçek olur diyorum. Evet, tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.